Fakat timinglerde hep
Ben zaman zaman ne düşünüyorum? Sözünü kestim ama yani Kemal Bey için de özellikle zaman zaman söyledim sohbetlerde ama bunu kanıtlama ihtimali yok. Ya çok eskiden yetiştirildi diye düşündüm. Zaman zaman düşündüm bunu. Ya bu öyle bir şey olamaz. Bu kadar son dakikada geleceksin. İşte Sosyal Sigorta Kurumu Başkanı olmaz diye düşünüyorum.
değil. Olmaz.
Aa, doğru yanlış bilmiyorum.
Hayatın normal akışına ters.
Mesela FETÖ ile ilgili de 59'da Erzurum'da bir tane genç bir adam orada burada vaaz veriyor, konuşuyor. Adam keşfediliyor mesela, enteresan bir şey ya. Geliyor, askerlikte istihbarat bölümüne katılıyor. Arabayla tur atarken istihbarat yapıyor. Ya çok enteresan bir şey. Bu durduk yerde olmaz.
İmaş. İmaş. 1997 yanılmıyorsam 1997'de Trabzon'da kurulan bir şirket. İmaş. Ne olabilir? İmamoğlu AŞ. Hissedarlarından biri Ekrem İmamoğlu. İmaş. İmaş o tarihte Türkiye'deki ilk FETÖ okulu, özel FETÖ okulunu kuruyor. Adı ne? Gülbahar bilmem ne okulu.
Hatun. Gülbahar Hatun okun. Sen bugün de söylemişsin.
Ha, Gülbahar Hatun Okulu.
Bu çok konuşulmadı Turgay.
Evet.
Enteresan bir şey. Sen bugün de söylemişsin ama bu niye?
Bugün de söyledim. Yarın da yazdım.
Milli Eğitim Bakanı bunu açıkladı.
Kimse... Evet. Gülbahar Hatun Koleji'ni kuruyorlar. Aradan onlarca yıl geçiyor. Tesadüf değil dedin ya, oradan açtım.
Ya.
Yani bunlar tesadüf olamaz diyorsun ya. Gülbahar Hatun Koleji'ni açıyor. FETÖ'nün ilkokulunu açan İmamoğlu.
Ve hiç kimse bunu konuşmuyor bir de. Bak o konuda böyle bir bilgi yok gibi.
Tabii eş zamanlı olarak diploma işleri o tarihte, o tarihlere denk
Konuştuk burada.
Evet.
düşüyor. Bak tesadüf değil diyorsun ya.
90'lar işte.
Eş zamanlı olarak o sıralar buna bir diploma falan ayarlıyorlar, hallediyorlar. Onlarca yıl geçiyor. Verirler belki arkadaşlar şimdi onu. Ekrem İmamoğlu İstanbul'a belediye başkanı seçiliyor. Fatih Sultan Mehmet'in kabrine giderken Gülbahar Hatun'un mezarına tekme atıyor.
Tekme atıyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.